Ay gelin bakayım yavrucaklar, girin girin, maşallah maşallah maşallah. Ay yerim ben sizi. İleride benim de sizin gibi birkaç tane olacak inşallah.
Hoca burada mı?
Hoca burada da koca nerede? <laughs> E şaka canım, şaka. <laughs> Hadi buyurun masaya geçin, hadi bakalım. Maşallah maşallah. Ay ben size pasta yaptım. Biraz çalışın sonra getireceğim, tamam mı?
Evladım bu ne gürültü? Çocuk parkı mı burası? <clears throat> Evet, bana Cem Bey diye hitap edebilirsiniz arkadaşlar. Türkçe, matematik, sosyal karışık çalışacağız. Sorusu olan var mı? Evet arkadaşlar, saatiniz başladı. Vaktinizi boşa harcamayın derim ben size.
Şey çay may bir şey içerler mi?
Lütfen Makbule, parazit yapma canım. Bu çocukların geleceği söz konusu burada.
Ha.
Evet yazın. Soru bir. Parazit nedir? Evet. Ezgi, Petek Caner.
Yok Ezgi benim.
Fark etmez canım. Burada isimlerin önemi yok. Burada neyin önemi var? Puanların önemi var burada. Puanların önemi var. Parazit sorusu iptal. Ee, evet, testlerinizi dağıtıyorum. Testlerinizi alın. Toplam dört dakikanız var arkadaşlar. Dört dakika içerisinde en çok soruyu doğru çözen dersin sonunda tuvalete gidebilecek. Buyurun.
Ötekileri altına mı yapacak?
Sen o sivri zekanı testlere sakla canım. Hadi ne duruyorsunuz? Üç, iki, bir, sıfır. Başla! Sen sadece sekiz soru mu çözdün? Şaka gibi ya. E bunlardan üçü de yanlış. E üç yanlış bir doğruyu götürüyor evladım.
Ama daha ilk gün abi.
Ne abisi canım ya? Cem Bey diyeceksin. Cem Bey. İlk günü mü kalmış canım? Ha? Sınav salonunda da artık dersin. Ama abi bugün son gündü abi. Ondan sonra hop mahalle mektebine.
Mahalle mektebi mi?
Annem öyle derdi hep. Mahalle mektebine ya ne sandın? Ondan sonra gelecek melecek kalmadı, bitti.
Ama niye öyle dedin?
Beynini kullan. Konsantre ol. İki musluk, bir havuzu dört saatte dolduruyorsa, bir delik bir saatte bir litre su boşaltarak bir... Canım dinliyor musun sen beni? Niye bakıyorsun parmağıma?
Yavrular size pasta getirdim, ağzınız tatlansın.
Orada dur Makbule.
Ne?
Bunlar pasta yemeği hak etmediler Makbule, onları geri götür.
Biraz yesek.
Ha biraz yesek. Nerede senin kağıdın? Aha işte senin kağıdın. Sekizde dört yapmışsın. Skandal. Yok sana pasta.
Tuvalete gidebilir miyim?
Hayır canım gidemezsin. Önce önündeki problemi çözeceksin.
Ama tutamayacağım.
Yap canım, altına yap o zaman. Ha? Sınavını kazanamamış, altına çişini yapmış bir geri zekalı olarak geç tarihe. Canım bu senin iyiliğin için. Ya niye ağlıyorsun sen?
Hayır, şimdi sen böyle ağlarsan sınavda ne yapacaksın? Oho arkadaşlar, ya siz bu kafayla bu sınavı kazanamazsınız. Üniversiteye de gidemezsiniz. İş de bulamazsınız. Açlıktan da ölürsünüz.
Aa, ay canlarım. Benim anaç tarafımı hissettiler tabii. Av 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 canlarım. Kusura bakma ama Cem enişte sen podiatriden hiç anlamıyorsun.
Canım, podiatri ayak sağlığı. Pedagoji çocuk psikolojisi. Tak, üç yanlış bir doğruyu götürdü. Ya hadi bakalım ne yapacaksınız? Duyuyor musunuz çocuklar? Peki bana söyleyin bakalım. Pediatri nedir? Ha, bilen var mı aranızda? Yok tabii. Hiçbir şey olmaz sizden. Hiçbir şey.
Bizi rahat bırak.
Anadolu'dan kop gel düz git Ankara'yı geç sağdan Bursa'nın biraz yukarısı. Altunizade'den sonra köprünün hemen aşağısı Avrupa yakası.